Şimdi Google Drive'ın bize sunduğu diğer imkanlardan bahsedelim. Girişte de bahsettiğimiz gibi Drive üzerinden klasör oluşturup dosyalarımızı bu klasör altında toplayabilir, doküman, sunu, e-tablo, form ve çizim gibi alanlardan yararlanabiliriz. Bunları sırayla görelim. İlki klasör oluşturma. Klasör oluşturabilmek için oluştur sekmesi altında yer alan klasör seçeneğini seçiyoruz. Bizden bir klasör adı istenecektir. Yeni klasör olarak oluştur diyoruz. Bu klasör Drive'ın sekmesinin altında görülecektir. Oluşturduğumuz bu klasörün adını değiştirebiliriz. Bunun için sağ tıklayıp yeniden adlandır seçeneğini seçiyoruz. Ve vermek istediğimiz yeni ismi buraya giriyoruz. Çeşitli dosyalarımızı bu klasör altında toplayabiliriz. Şu anda klasörümüz boş. Eklemek istediğimiz dosyayı tıklayıp sürükleyebiliriz. Aynı zamanda dosyamıza sağ tıklayarak şuraya taşı diyerek oluşturduğumuz klasörün içine taşıyabiliriz. Evet, klasörümüzü seçiyoruz ve böylelikle dosyamızın buraya taşındığını görüyoruz. Aynı zamanda masaüstümüzdeki bir dosyayı da buraya aktarabiliriz. Bunun için sürüklememiz yeterli. Evet, böylelikle dosyamızın buraya aktarıldığını görmüş oluyoruz. Bu videomuzda klasör oluşturmayı gördük.